Türkiye'de yeni tip koronavirüs nedeniyle son 24 saatte 65 kişi daha hayatını kaybederken 15.082 yeni vaka tespit edildi. Böylece toplam ölüm sayısı 29.421'e, toplam vaka da 2.866.012'ye yükseldi.
Covid-19 salgınında Türkiye'nin durumuna ilişkin 3. pikin kıyısındayız, aşı olmadıysanız özellikle bu 1-2 ay çok dikkat edin diyen Harvard Üniversitesi'nden doçent doktor Emrah Altındiş, 12 Mart itibarıyla 1 Ocak'taki vaka seviyesine geri döndük. Kongreler, varyantlar ve 1 Mart açılımıyla daha kötüsü yolda ifadelerini kullandı.
Türk Tabipleri Birliği pandeminin birinci yılına dair hazırladığı raporda test sayısının yetersizliği, aşının temin edilememesi, kısıtlama ve sosyal desteklerde sınıfsal eşitsizlik gibi sorunlar yaşandığını belirtti. İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Doktor Osman Öztürk, hükümetin salgını değil algıyı yönettiğini söyledi.
Diyarbakır'da CHP Hazro İlçe Başkanı Turgut İncel'in evine baskın yapan polislerin yere yatırılan çocukların ensesine silah dayadığını belirten CHP Diyarbakır İl Başkanı Gönül Özer, bir kişinin de darp edildiğini söyledi. Baskın için İçişleri Bakanı Süleyman Soylu özür dileyip helallik istemişti.
Suudi Arabistan hükümeti özellikle Mekke ve Medine'deki okullarımızı tüm girişimlere rağmen 2020 sonunda fiilen kapatmıştır diyen Milli Eğitim Bakanlığı Yükseköğretim ve Yurtdışı Eğitimi Genel Müdürü Ahmet Emre Bilgili bunun tamamen siyasi bir karar olduğunu belirtti.
Türkiye'deki sistemi otoriter yolsuzluk düzeni olarak tanımlayan Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu katıldığı Zanka TV yayınında açıklanan ekonomik paket içinde ya Sayın Cumhurbaşkanı başka bir alemde yaşıyor ya da yeni iktidara geldi değerlendirmesinde bulundu.
Birleşmiş Milletler Libya'daki yabancı askerlerin derhal çekilmesi için çağrıda bulundu. Ülkede özellikle Rusya'nın ve Türkiye'nin paralı askerleriyle Suriye, Çad ve Sudanlı savaşçılar bulunuyor.